Başlığı hem de sektörde aslında kripto paralar dışında e, elektronik para kuruluşları ve ödeme sistemlerini konuşalım. TÖDEB Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Bilgetekin bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Teşekkür ederim. Sağ olun Sayın Ertem. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Çok sağ olun, teşekkürler katıldığınız için. Şimdi e, Ufuk Bey, aslında tabii ki bu Binance'e yapılan yüz milyon dolarlık saldırı ve kripto currency'lerle elektronik paraları bir tutmamak gerekiyor. Ama gün sonunda biz bazen şunu sorguluyoruz. Yani e, dijital mecralar, blockchain teknolojisi, ikisinin, iki pazarın, e, iki sektörün ortak teknolojisi var mı? Ve bu tarz saldırılar yapıldığında da bir güven kaybı oluşuyor mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ederim. Ee, bizler de TÖDEB olarak finansal teknolojiler sektörünün gelişmesi noktasında e, bu ve buna benzer sorunlarla karşılaşmamak için e, gerekli tedbirlerin alınması noktasında ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Tabii blockchain teknolojileri, e, fintech sektöründe kullanılan teknolojiler adı üstünde teknoloji ve birbiriyle bağlaştırılacak olan şeyler. Ama e, fintech dediğimiz zaman e, bugün Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi'nin verilerine baktığımız zaman beş yüz yirmiye e, ulaşan bir fintech şirketleri söz konusu. Bunların içerisinde regüle olmuş e, gerek uluslararası gerek uluslar e, ulus içi e, güvenlik e, tedbirlerini alan ve standartlara yükümlü çalışan yetmiş iki tane ödeme ve elektronik para kuruluşu içerisinde bu ve buna benzer sorunların yaşanması çok da e, olası değil diye düşünüyoruz.
Peki Ufuk Bey, özellikle e, sizin son dönemde tabii biz e, bu elektronik para kuruluşları ve ödeme e, tarafı deyince, yani fintech deyince hep bankalar aklımıza geliyor ama banka dışı şirketlerin de e, artık birçok aslında teknolojik yatırım yaptığını ve ödeme kanallarını genişlettiğini görüyoruz. Biraz bahseder misiniz? Türkiye'de hem bankaların önderliğindeki fintech ekosistemi hem de siz TÖDEB olarak son dönemde e, diğer e, finans dışı kurumlar dışında nasıl yatırım iştahı görüyorsunuz?
Öncelikle ben TÖDEB'den bahsetmek isterim. TÖDEB altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun ile Merkez Bankası ukdesinde e, Merkez Bankası'ndan lisans alarak e, ödeme kuruluşu ve elektronik para kuruluşu unvanıyla çalışma izni alan e, işletmelerin üye olma yükümlü olan bir mesleki kuruluştur. E, Bugün için e, bankalar dışı ödeme ve elektronik kuruluşu sayısı e, yetmiş ikiye ulaşmıştır. Bunlardan otuz tanesi ödeme kuruluşu, kırk iki tanesi de elektronik para kuruluşudur. Bankalar dışı ekosisteme katkı sunması noktasında beş farklı alanda ticari faaliyetini sürdürmektedir. E, fintech deyince tabii beş yüz yirmiye ulaşan bir e, fintech şirketinin dışında bunların içerisinde yetmiş iki tane ekosisteme katkı sunan, bankalar dışı ödeme hizmetine aracılık eden, dijital cüzdan, dijital para olma noktasında katkı sunan, artık e, kağıt paraların kalkacağı gelişen dünyada e, bu ekosistemin de vazgeçilmesi arasında ödeme ve elektronik para kuruluşlarını e, sayabiliriz. E, burada e, bankalarla zaman zaman tabii ki işbirlikleri yapılıyor. Bazen bankalar dışı geliştirilen ürünlerle Merkez Bankası'ndan izinler alınarak e, ekosisteme katkı sunulması noktasında çalışmalar yapılıyor. E, en son e, iki bin yirmi iki Şubat ayında A P I bankacılığı, dijital bankacılıkla alakalı e, biliyorsunuz Merkez Bankası'nın e, açıklamaları oldu. Burada biz de TÖDEB olarak ciddi katkı sunduk, görüşler beyan ettik. E, kullanıcıların e, banka dışı herhangi bir platforman, platformdan da e, birçok bankadaki hesap hareketlerini izleyebileceği bir e, durum söz konusu olacak. Dolayısıyla bu bütün sektörü heyecanlandırıyor. E, bankaların öncülüğünde e, geliştirilen e, kalemler de var. Bankalar harici ekosisteme katkı sunmak için çok ciddi e, farklı iş alanlarında da çalışan e, meslektaşlarımız var diyebiliriz.
Peki özellikle yatırım ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreçte? Yani şu anlamda söylüyorum, e, TÖDEB'e bağlı kuruluşların sermayeye erişimi, büyük şirketlerle yaptıkları ortaklıklar, e, bu konuda işte e, finansman tarafı. Çünkü sizin de bir e, altyapı e, hazırlamanız için teknolojik yatırım yapmanız gerekiyor. Bu konudaki finansman koşulları nasıl sektörde?
Şimdi e, Sayın Ertem, dün de e, Türkiye'de on üçüncüsü düzenlenen Türk-Arap Forumu vardı. Orada da TÖDEB, Fintech ve e, neden Türk Fintech'ine yabancı yatırımcıların gelmesi noktasında e, bildirimlerde bulunduk. E, dünkü forumda da e, konu etmiştik. yirmi iki tane Arap ülkesinin e, bugün Fintech'i konuştuğunu görüyoruz ve kendi teknolojik altyapımıza ve yeterli insan kaynağımıza baktığımız zaman regüle kısımlarını tamamen tamamlamış ve birçok dünya ülkesinin önünde olan bir Türk Fintech e, ekosistemi var. E, burada bizim temsil etmiş olduğumuz alan ödeme ve elektronik para kuruluşları. Dolayısıyla bu Avrupa'nın çok ciddi ilgisini çekiyor. Evet, dünyada fintech konuşuluyor. Ödeme hizmetlerinin aracılık artık bankalar dışında da erişimi noktasında çok ciddi teknolojik yatırımlar yapılıyor. Ülkemizde e, buna öncülük etme noktasında gerçekten e, birçok hazırlığını tamamlamış durumda. Tabii ki yeterli insan kaynağı, teknolojik altyapının olmasının yanında çok güçlü sermaye yapısında vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Bugün için ülkemizde bu alanda faaliyet gösteren üyelerimizin yedi sekiz tanesi yabancı yatırımcıyla aslında işbirliği yapmış durumda. Yerli yatırımcıların da ilgisini çekiyor. Gelişen ve büyüyen ekosistem içerisinde fintechsiz bir büyümenin söz konusu olmadığını artık bütün dünya bildiği gibi bizim ülkemizde bunu biliyor. Bu yönde de çok ciddi çalışmaların yapıldığını ben de biliyorum. Birçok çalışmanın içerisinde de birliği ve sektörümüzü temsilen bizler de gerekli katkıyı sunmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Ufuk Bey aktardıklarınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, TÖDEB Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Bilgetekin'i ağırladık. E, risk yönetimine geçeceğiz. Kısa bir aranın arkasından fokusu noktalıyoruz. Hoşçakalın.